Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar
Minecraft oynayacağız arkadaşlar.
sahte Minecraft arkadaşlar tabii ki. Güney burada arkadaşlar.
Alex.
Şu an telefon annemde olduğu için böyle kaldı Alex. Ben gerçek ismimi koydum Kuzey. Arkadaşlar artık ben Minecraft çekmeye başlayacağım. Arkadaşlar. O yüzden yeni bir seri başlatıyorum ve Minecraft serisi. Arkadaşlar zaten ilk serim olacak. Böyle Minecraft serisi başlatıyorum arkadaşlar.
Ev yapıyor.
Yorumlara yazarsanız hangi seri çekeyim. Arkadaşlar Minecraft'ı ne yapayım mesela onu söyleyin siz. Şimdi böyle Minecraft'ta ev yapacağım arkadaşlar. Evimin açısını daha önceden çizdim. Şöyle size göstereyim.
Kuş bakışı.
Evimin içi evimin kuş bakışı açısı bu kadar böyle arkadaşlar. Şimdi ikinci kat ikinci şeyini yapacağım. Önce evin açısını yapalım arkadaşlar şöyle. Güney de öyle kaldı yazık. Alex. Benim önce Steve'di arkadaşlar. Bir dakika şuradan bakalım bir özelliklere. Neler varmış. Hiçbir şeye anlamıyorum arkadaşlar aslında. Yani çaktırmayın. Bu şey değişmiyor. Allah! Videoyu kapatacaktım. Bu da bir şey değişmiyor. Bu da değişmiyor. Oha, elimdeki taşı göremiyorum. Bu değişmiyor. Bu değişmiyor. Bu değişmiyor. Bu değişmiyor. Lan ne değişiyor? Bu değişiyor. Bu ne lan? Multiplayer olsun. Böyle mi böyle mi? Böyle böyle. Gerçi ama Minecraft. Şöyle neyse arkadaşlar, orada zamanımızı boşuna deli günü. Hemen şuradan yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Buraya kadar izleyenler mutlaka görmüştür. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane daha döşerim büyük ihtimal. Alex canlan Alex. Sinsi ne yaparım Alex?
Arkadaşlar ben burayı tamamlayınca tekrar burada olacağım. Bay bay.
Arkadaşlar oyuna girdim.
Evet arkadaşlar devam ediyorum. Aa, Alex girdi. Alex sakın sakın ses çıkarma.
Merhabalar arkadaşlar.
Şu bölüme gir Alex.
Yardım edeyim mi?
Şu bölüme gir ve yaz.
Hangi?
Bak şu an buraya Alex yaz. Merhaba. Alex yazacağım. Hatta merhaba ben.
Kuzey Johnny to Game yazmış.
Sus. Şu an merhaba ben Kuz Ey yazacağım. Kuz yazdım. İleri. Tamam. Çıktı mı? Lan niye girmedi?
Kuz Johnny.
Merhaba ben Kuzey. Tamam.
Ben de sana ne haber yazdım sana.
Ben Kuz yazmasam. Atılmıyor lan. O zaman sen direkt konuş ama biraz uzaktan. Çok sesin geliyor. Arkadaşlar bir giremedim ya. Ha. Tekrardan buradayım. İki tane yaptım arkadaşlar şimdilik. Kapıyı nereye yapacağım mı? Hatta Alex sen benim hizmetçim gibisin biraz. Şuralara bunun gibi benim gibi döşe. Her tarafına döşe.
Tamam ben düşerim. Sen evin içine falan bir şeyler.
Tamam ben ev. Arkadaşlar bu arada ben size Güney yaparken ilk evimizi göstereyim.
Ben yaptım.
Güney yaptı. Bu sefer de bu evi yapacağız. İlk ev arkadaşlar acayip karışık. İçini göstermeyeceğim. Bulabilirsem.
Gel abi orada değil, yanlış tarafa gidiyorsun.
Burada. Ev doğuda mı kaldı? Nerede kaldı?
Abi gel sen beni takip et.
Tamam geliyorum. Lan evin buralarda mıydı lan?
Gel.
Aha burada.
Arkadaşlar burada.
Gizli geçit falan vardı. Aa şurası gizli geçitmiş.
Evet.
Çok daha gizli. Böyle bir yer arkadaşlar.
Hadi ben evimdeyim abi. Sen git.
Lan evi kaybederim ben.
Tamam, evine mi gideyim?
Sen benim Alex'imsin.
Neredesin? Evine git.
Alex gel. Beni takip et ve şurayı yap.
Arkandayım.
İnşallah kaybetmem derim.
Ben denizin içine de ev yaptım arkadaşlar. Gizli oda.
Neyse.
Evini mi kaybettin yok?
Gel. Burayı sen döşe. Ben içini yapayım. Arkadaşlar içi nasıl olabilir diye düşünüyorum. Kaç odalı yapsam? 10 odalı.
Oha.
Sığmaz. Güney kendi odasını yapacak.
Ben odasını...
Burada mı yaşayacağız? İkimiz de.
Evet. Artık burada yaşayacağız. Kötü bir odaya. Hayır.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben kendi odamı yaparım.
Kendi odanı yap. Aferin, kapı öyle. Şurayı yapayım. Köşeyi. Bakın arkadaşlar, hangi köşeyi yapacağını da biliyor odamı. Şu köşeyi yapacağım ve
Arkadaşlar bilmiyor gibi konuşuyor. Ben Minecraft bağımlısıyım.
aynen arkadaşlar. Dünden beri elinde bu telefon var ya, bırakmıyor bunu.
Minecraft yükledim diye.
O evi bir gündür yaptı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dün evim geceye kadar oynadım.
Şakam yok.
O evi tam gece bitirdim.
Lan niye kırdım?
Arkadaşlar çok uğraştım. Uğraşmam dedi.
Yani beni söylüyor arkadaşlar. Ben uğraşmış.
Yo, ben uğraştım ya. Arkadaşlar yalan atıyor ya. Siz bu çocuğa var mı?
Ve arkadaşlar 5000 isteyecektim. 5000 gelmez. Takipçim yok daha. 10 like.
Arkadaşlar Ruh Kuzey kanalında görmüşsünüzdür bu usta oyuncunu.
Arkadaşlar 10 like'a muhtacız. Nerede lan ev?
<laughs> 10 like'a mutlu muhtacız.
Lan eve ne oldu? İzleyen herkes like atsın.
Ben şimdi odamı yapacağım.
Bakayım. Aha. Kapı burada olsun değil mi arkadaşlar? Lan niye yanıma yapıyorsun lan?
Hayır oğlum, herkes istediği yere yap.
Hakikaten yanıma daha iyi oldu. Şuraya. Şurası arkadaşlar bakın. Şu odaları saymayın arkadaşlar. İki oda cephesini. Yerini yani.
Oha. Oha. Ev çok büyük.
Kaç ton yer. Bir dakika, evimizin tam girişi aynı yerde olsun.
Acayip büyük lan.
Benimki burada. Seninkiyle aynı hizada mı lan? Bakayım. Şöyle gidiyor. Kaydırması. Ama. Bir dakika şurayı kırayım.
Ne yapıyorsun?
Tam birleşim. Tam birleşim. Aa, ben odama gizli geçit yapmayı unuttum. Şurayı ben döktüm hemen. Odama gizli geçitimi yapayım. Ben odama kapı yapmadım.
Ben de yapacağım zaten.
Kırayım. Gizli geçidi çok daha iyi bir yerde yapacağım. Ve bulan bakma.
Oğlum ben bir şey yapmadım ki.
Şu an yanımda bir de arkadaşlar bakıyor.
Ben ne yapacağım ben?
Burada nereye çıkıyor lan?
Var ya şu an çok güzel bir yerdeyim.
Benimle Betül'ün kuzeni bana kuzey dedi. Ben de güneyim dedim. Kuzey, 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 kuzey.
Güney al.
Pa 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 pa. Arkadaşlar ben biraz malım.
Soyuyorum ben. Güney şu an odamdayım. Çukur kazıp geldim.
Abi.
Gizli geçişim.
Ya abi yapma ya.
Tamam tamam. Kapatırım. Arkadaşlar. Mükemmel bir gizli geçit. Yaşar. Yarışmacımız. Ama gizli geçidi hangi tarafa yaptım bunu öğrenmemen gerek. Öğrenmedin değil mi?
Yok.
Steve. Nerede Alex? Lan gene düşüyor çakal. Niye düşüyorsun lan?
Hop abi. Ora benim ya.
Tamam tamam tamam. Bari lan neredeyim? Güney düşeceğin yeri benden gizli çok basit bir yere yapmışsın.
Tamam.
Bakmayacağım, ben odamı yapacağım. Yapacağım. Ben odamı yapacağım abi. Kapı mı? Ha, yatak. İkili yatak olsun. Havalı. Aksesuar. Aa bak bunlar benim sınav karne notum. Arkadaşlar. Sınav notlarımı istiyorum. Katiyen istiyorum. Şuraya da fotoğrafımı koyacağım. Köşeye. Fotoğrafımı istiyorum.
Abi selamun aleyküm.
Adım Azay. Lan nasıl buldun orayı? Ha? Bir dakika, kazdın mı sen gene?
Hayır. Abi yerleri kazarken buldum.
Yemin et.
Yerleri düşüyordum. Tamam ama kimsenin şeyine girmesin tamam mı lütfen.
Nasıl geldin lan bu odama? Ben gizli geçidimi kapatacağım. Kapa. Kapa Güney gizli geçidi.
Tamam kapadım.
Ben burayı vallahi kapayacağım.
Hani kapatıyor mu?
Vallahi kapatıyorum. Arkadaşlar bak şahidimsiniz. Herkes şahit.
Dırırım. Kapattım ben orayı Güney. Orası benim gizli geçidim değil Güney. Neredesin? Odama gelirsen.
Abi odandaydım.
Oğlum girme ya.
Tamam.
Güney bunu da kapatacağım senin yüzünden.
Tamam ya.
Nereye yapacağım başka? Kapat açtım. Şuraya sınav notlarımı koyacağım. Bulabilirsem. Heh. Bakayım bir. Türkçe 99. 99 aldım ya. Matematik 100. Fen 90. İngilizce 102.
Öyle bir rahan yoktur yani.
Ah, fotoğrafım. Başka fotoğrafımı yerleştireyim. Fotoğrafım. Fotoğraf. Fotoğraf.
Dur
Karne notum. Aa, fotoğrafım. Bu benim. Çok benziyorum. Bu ne lan? Ne geldi?
Ve geldim o.
Kesinlikle gizli geçit yapmıyordum.
Ben yapacağım.
Gizli geçit yapmayacağım.
Yapacağım gör. Hiç bulamayacaksın.
Bu ne? Hiç bulamadım değil mi?
Ne? Orası değil ki benim gizli geçidim göt.
Kapatmış.
Artık burası değil ki benim gizli geçidim ne oluyor?
Yalancı, bu ne lan?
He, orası eskiydi.
Aa, bence buraya ev yap lan. Lan nereden çıkıyoruz?
Yukarıya.
Aa, ben altta ev yapacağım lan kendime. Alt gizli ev. Aşağıda evim olacak.
Benim de.
Bence sen de kendine yer evi yap. Yeraltı evi. Çok mu indim lan? Bugün benim doğum. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.